Yeni sezon için seyirciyi mutlu eden sevilen oyuncular Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'u başrollerde buluşturan dizi Bir Gece Masalı için heyecan dorukta. 3 Eylül'de görücüye çıkacak olan Bir Gece Masalı, Komiser Mahir'le Yörük kızı Canfeza'nın Pamukkale'de başlayıp İstanbul'a uzanan imkansız aşklarını masalsı bir anlatımla ekrana taşıyor.
Amca bir görmen lazımdı ya. Öyle bir güzellik. Böyle suyun üzerinde uzanmış. Boylu boyunca. O kızı bulmamız lazım.
Şikayetçi mi olacaksın?
Yok ya. Evleneceğim ben o kızla.
İlk bölüme kavuşmaya kısa bir zaman kala Bir Gece Masalı oyuncularıyla yaptıkları bu özel iş hakkında konuştuk. Burak Deniz'in yanındayız. İlk sorumuz yoğun bir tempoda devam eden çekimlerin şu ana kadar nasıl geçtiği.
Çok güzel geçti. İlk 3,5-4 bölüm tamamlamak için yola çıktığımız için çok karışık bir programda çektik. Yani aynı anda hem 2'yi hem 3'ü hem de 1'i karışık çekmek zorunda kaldık gittiğimiz mekanlarda. Denizli'deydik işin yarısında, en azından bu son süreçte. Çok keyifli geçti. Yoğundu ama tatlı bir yoğunluktu. Heyecanlı bir yoğunluktu hepimiz için.
Bilinmez ki belki de masallar gerçektir. Belki sen bir gece suya indiğinde ay da senin için iner.
Bilerek çıkıyorsun karşıma, takip ediyorsun beni.
Asıl sen kimsin ya? Ha? Sen nereden çıktın benim karşıma?
Daha iyisi.
Daha iyisi mi dedi o bana?
Sevgili Burak Deniz, peki ekip için neler söylemek istersiniz?
Şunu gerçekten altını çizerek söylemek istiyorum. Çok iyi bir ekiple çalışıyoruz. Çok sessiz bir ekip, çok profesyonel bir ekip. Çektiğimiz andan sonra kamera, yani o çektiğimiz sahneyi izlediğimizde bu az önce biz bunu mu çektik hatta dedik kaç sahne için. O yüzden bunun böyle total hale gelip de izlenebilir hale, hazır hale gelmesi bizim için bir sabırsızlık nedeni.
Su Burcu Yazgı Coşkun da rol arkadaşı Burak Deniz gibi ekipten övgüyle bahsediyor.
Hepsi çok tatlı. Daha yeni tanıştık aslında. Bir 3 ay falan çalıştık galiba ama hepsini çok sevdim. Güzel bir set.
20 sene oldu, 20 sene. Yeter Allah aşkına yeter ya.
İkimizden biri ölene kadar benden kurtulamayacaksın. Babanın katiliyle karşılaşmaya hazır mısın evlat?
Ben 21 senedir bugünü bekliyorum amca. Belki de bu düğün benim babama verdiğim söz tuttuğum gün olacak.
Bir Gece Masalı pek çok farklı duyguyu hikayesinde barındıran bir yapım.
Komik anların da olduğu, duygusal anların olduğu, ya melodram da var. Yani birçok ilişkide birçok duyguyu görme şansları var. Yani karakterlerin ikili, Birbirleriyle olan ilişkilerinde herkesin duygusu aynı değil. Yoğun birçok duygunun harmanlandığı bir hikaye olacak diye düşünüyorum.
İzleyici dizide inanılmaz sürprizlerle karşılaşacak. Yani zaten entrikalar var, aşk var yani, intikam <laughs> var, yani nefret, yani her şey aslında var.
Allah için söyle, nereye gönderdin kızı? Ya hepimiz yanacağız.
Belayı haneye kim soktuysa vebal onundur.
Gözün aydın. Bütün Denizli Emniyet tarafından aranıyorsun. Kaçırılmışsın.
Dizi, hikaye kurgusu ve karakterleriyle oyuncuları şimdiden çok etkilemiş.
Bir kere yani çok güzel bir senaryo. Çok böyle katmanlı bir hikaye. Farklı farklı karakterler var ve her karakterin de geçmişten getirdiği sırları var. Yavaş yavaş onlar ortaya çıkıyor. Bayağı karakterlerin arasında gerilimler, çatışmalar var. Ben okuduğumda çok gerçekten merak içinde okudum.
Soğan gibi kat kat, kendi içinde bir sürü farklı farklı hikayeler var. Farklı farklı yolculuklar var. Bu da onu güzel kılıyor.
Masalımsı bir hikaye izleyeceğiz. Günümüzde çok metropol dertlerini ya da aşklarını, ilişkilerini gördüğümüz hikayeler izliyoruz televizyonda. Bu biraz daha bizi geçmişe, daha eskiden dinlediğimiz hikayelere götürecek ve farklı bir yörenin derdini ya da kurallarını içeren bir hikaye izleyeceğiz.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.
Bak yaklaşma, vururum.
Vur.
Güçlü oyuncu kadrosu, etkileyici senaryosu ve yüksek prodüksiyon kalitesiyle dikkat çeken Bir Gece Masalı'nda bizleri nelerin beklediğini çok merak ediyoruz. Bu merakımızı hafifletmek adına gelin sevgili Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'a soralım. Bakalım Bir Gece Masalı izleyiciye ne vaat ediyor?
Çok fazla aks var, çok fazla hikaye var doğacak ve şu an doğmak üzere olan ve bizim çektiğimiz, ilk başta seyirciye sunacağımız. Bunu sorduğunuz için söylemişim gibi görünecek ama gerçekten öyle. Yani birçok unsur içinde barındırıyor. Arkadaşlık, aşk, bayrak, toprak. İş ilerledikçe biz de hikayenin açılımlarını açtığı, bize açtığı, sağladığı alanları gördükçe biz de coşacağız ve kendimizi daha çok verebileceğiz. Ekrana daha seyir zevki yüksek sahneler çıkacak.
Bence bu projenin hem duygusal yönü çok kuvvetli hem de aksiyon yönü de kuvvetli. Daha da öyle olacak ilerleyen bölümlerde. O yüzden iki taraftan da seyirciyi çekeceğini düşünüyorum. Bir de insanların bence izlemeyi özlediği bir iş bu.
Oh canım. Sen de sevdaya düştün değil mi?
Nasıl anladın?
Gözlerinden.
Sevdaya düşmenin böyle bir anlık bir şey olabileceğini hiç düşünmezdim.
Mahir ve Canfeza'nın hikayesini deneyimlemek için heyecan duyan siz sevgili izleyicilerimiz, Bir Gece Masalı ilk bölümüyle 3 Eylül Salı akşamı ATV'de.
Bak yaklaşma, vururum.
Vur. Mahir! Kul hesap yaparken kader gülermiş derdi annem. Şaşmaz denilen hesaplarım şaştı.